Herkese selamun aleyküm arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz? Bugün yemek yapıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi aletlerimi hazırladım. Yemek yapacağız ama tabii ki şu anda yemek yapacaksak hijyene dikkat etmemiz gerekiyor ve maskemizi takıp yemek yapmaya başlayacağız. Maskemizi taktıktan sonra yemek yapmaya başlıyoruz arkadaşlar. Oyunumuz Cooking Fever arkadaşlar. Offline bir oyun, offline yemek yapma oyunu. Hemen ekranımızı incelemeye geçelim. Oyunda elde ettiğimiz goldlar oyunun diamond'ı, elması, buradaki level kısmımız, görevler, ayarlar, puanlama, işte ücretli para şeyler, işte elmaslı altın istiyorsanız, geçemiyorsanız turu buradan para koyup alıyorsunuz. Ana ekrana baktığımızda kilitli kısımlar var. Kilitli kısımlar daha açık değil. Mesela 26 el olduktan sonra açabiliyorum. Şu anda açabileceğim 4 yer var. Ben burayı açtım. Neresi? Şurayı açtım arkadaşlar. Hemen göstereceğim. Burayı açmak için 10.000 para artı 15 diamond harcıyorsunuz ve burada yemek yapmaya başlıyorsunuz. Rock and Roll barmış mesela burası. Size ilk başta verdiği ücretsiz kısım arkadaşlar burası. Fast Food Court. Buradan hemen göstermeden önce şurası da ikinci açtığım kısım, 5000 para ve 10 diamond'ı açtım. Şurada o turun hepsini 3 yıldızla bitirince bir ödül veriyor ama şu anda bilgisayardan olmadı. Büyük ihtimalle telefonda alabilirsiniz. Şurada diğer satın alacak kısımlar var. İşte burası belki fırında, burada pasta yapıyoruz. Göründüğü gibi kahve, pasta falan veriyoruz. Şurada kasinomuz var. Para harcayıp işte çeviriyorsunuz. Hemen bir tane 200'lük çevirelim mesela. Gördüğünüz gibi hiçbir şey kazanmadık. 200 paramız boşuna gitti. Kumar oynamak size kalmış. Şuraya geldiğimizde mutfaktaki güçlendirmeler artı misafirler geldiğinde daha uzun süre sizi sabretmeleri için gerekli restoran ekipmanları. Önce mutfağımıza bakalım. Mutfakta neler varmış? Şu anda bu otomatik makine 15 diyor. Hani turu hızlıca geçmenize yarıyor. Neden güçlendirmelerim düşük? Çünkü hep diamond istediler. Ben de ilk turu hiç diamond harcamadan bitirebileceğimi düşündüğüm için harcamadım ve bitirdim. Sadece gold'la olan güçlendirmeleri yaptım. Altınlı sikkeli güçlendirmeleri yaptım. Gördüğünüz gibi iniyoruz. Burada hepsi diamond istiyor. Bunlar zaten istemiyordu diye fulllemişim zaten. İşte ama şöyle söyleyeyim. İlerlediğinizde diamondsız güçlendirme yapamıyorsunuz. Ve diamond çok gerekiyor. Örneğin şu makineler mesela 2 yerine 3 tane, bir çıkarışta 3 tane patates çıkartacak. Sizi sıkışabiliyorsunuz bu durumda, gerçekten çok gerekli oluyor. Hemen mutfağı incelemeye giriyoruz. Burada mutfağınızı tek tek level atlatıyorsunuz. Mesela hemen şuradan baktığımızda misafirler daha fazla tip bırakıyormuş bunu yükselttiğimde. Öyle ekipmanlar var. Buradan ekipmanları işte goldsuz olanları yükseltebiliyorsunuz.
Derken hemen turlara bakalım. İlk başladığınızda mesela şu an burada sadece hamburger yapmayla başlıyorsunuz. İlerledikten sonra işte bunun yanına sosistir, patatestir, işte ketçaplıdır, domateslidir, marulludur, kolasıdır, pastasıdır diye geliyor. Pasta tabi buradaki pasta sadece elmasla alınıyor. Ekstra para kazanmanız için. Hemen mesela bir son turumuza bakalım. Hızlıca bir yemek yapmaya başlayalım. Hemen girdiğimizde burada kola makinamız başlar başlamış patatesimizi ızgaraya attık. Etlerimizi tavaya attık. Etleri tavada uzun süre unutursanız yanıyor arkadaşlar. Örneğin ketçaplı sosis istiyor. Önce yemekleri yanmadan önce dizeyim, sonra misafirlere hizmet edeyim. Şuradan patatesi tekrar pişirmeye koyuyorum. Hemen verdim. Kolamı da verdim. Sosisli istiyor. Domatesli hamburger. Sosisli patates istiyor. Patatesler daha fırında yağdan çıktı. Hemen şunu gönderiyorum. Yenisini bekliyorum. Patates tekrar, herkes de patates istiyor. Vay be. Patates de bekleyecekler. Çünkü patates elmas dediği için güçlendirelim. Tekrar atıyorum. Hemen şunları gönderiyorum. Tekrar sosisleri fırına attım. Bunun da kolasını verdim. Şöyle patatesini verdim. Hemen tekrar patatesi atıyorum. Hemen çıkartalım. Sosisi burada yanında ızgaraya da koyabiliyorum yanmasın diye. Sosisin öyle bir avantajı var ama hamburgeri burası doluysa hamburgeriniz yanar ve bunun için çöpe atmak için paranızdan düşer. Parayı da az yaparsanız şuradaki 3 yıldızı tamamlayamazsınız. Hemen kolamızı verdik. Patatesi atmayı unutmuşuz fırına. Şunu gönderelim. Domatesli, marullu derken hemen 3 tane daha hamburger eti atıyorum. Çıktı patateslerim, verdim. Bunu vermişken tekrar basın zaten. Gelirler, gelmezlerse sorun olmaz patateste. Hemen etlerimiz çıkmış, yanmadan toplayalım. Şöyle verelim. Bir tane de ketçaplı hot dog'ımızı verdik. Şunları dizelim. Yanında ateşe atmıştık. Hemen 3 tane daha hamburger atalım. Bunu da patatesleri. Hemen şunu domates diyelim. Gelince direkt veririz. Ekmeklerimizi koyduktan sonra hot dog'ı da verdik. Hemen 3 tane fırına atıyorum. Elimde hiç kalmadı. Hemen patatesleri verelim. Kolayı da verelim. Hamburger istedi. Gördüğünüz gibi 3 yıldızlı bir şekilde bitirdik. Bunu ekstra buradan pasta yedirirsem arkadaşlar bana ekstra altın sağlıyor. Hani baktınız turu geçemeyeceksiniz. Memnuniyetsiz kalan misafirler oldu. Hemen bir tane atın, parayı tamamlıyor. Gördüğünüz gibi paramı da kastım. Buradan hemen çıkıyoruz. İleri diyoruz. Okey dedik. Hemen yeni açtığım yere başlayalım. Başlamadan önce hemen bir güçlendirme yapalım. Hemen güçlendirmeler açılsın. Bakalım elimizde neler var. Yine sosis fanı varmış. Sosislerimiz var. Tabldotumuz var. Tabaklar. Tepsimiz. Futbol topu var ama direkt para istiyor zaten. Zeytinimiz var. Bir de Hem var. Elimizde jambon var. Büyük ihtimalle domuz jambondur yurt yabancı oyun olduğu için. Öncelikle tavayı güçlendireyim. Tava daha hızlı bir şekilde servis çıkarsın bana. Bir daha geliştirdiğimde 2 porsiyon çıkartıyor. Başka bir paramız. Bakalım 400'e geliştirebileceğimiz bir mutfak kısmı var mı? Yok. Hiçbir şey. 500 varmış. 250 var. Bir verelim bir diamond, sorun değil. Derken şurada görev bitirmişiz. Bunu da alıp hemen ilk turumuza başlıyoruz. Evet, burada ne yapıyoruz? Burada bir futbol sahasında yemek pişiriyoruz. Nasıl oluyor buradaki sistem? Evet. Şuraya verip böyle direkt tabldot'ta isteneni böyle veriyoruz. Bakalım şu an sosis isteyecekler. Sosis pişiriyoruz. Tabağa koymamı isteyecek. Tabağı buraya koyuyormuşum. Level atlattıkça buraya daha fazla tabak dizebileceğim. Hemen ne yapıyoruz? Bir tane sosis hazırlıyoruz. Pişip burada dursun diye. Top istiyor. Şuradan top veriyoruz. Sosis burada, ikinciyi atmıyorum. Yanarsa çöpe atmak zorunda kalırım. Dedim sipariş gelmedi. Çöpe atarım, sonra ürün mahvolur. Hemen bir tane daha geldiği için direkt atıyoruz. İlk turlarda tabii müşteriler yavaş yavaş geliyor. Ben orada ilerlediğim için çok hızlı bir şekilde gelmeye başlıyor. Sosisimiz oldu. Diğer müşteri geldi. Top istiyor. Topunu verdik, gitti. Yani ilginç bir büfenin de top satması. Sosisimizi verdik. Yenisini pişiriyoruz. Öz gibi 11 levelde çıkmama az kalmış. Müşteriler yavaş geliyor dediğim gibi. Turun daha ilk turlardayız. İlerledikçe burada 3-4 tane birden pişiriyorsunuz sosis. Burada 3 tabak düzüyorsunuz. Burada bir çeşit daha gelecek belli. Şuraya bir şeyler daha gelecek. Büyük ihtimalle içecek bir şey satacağız. Bir tane sosisimiz var. Hemen pişirip burada da bırakıyoruz. Son 3 müşterimiz kalmış. Buradan görebiliyoruz zaten. Burada da ana görevler var. Sosisimiz pişti. Müşterimizi bekliyoruz. Top istiyor. Verdik, gitti. Gördüğünüz gibi yıldızı tamamladık. Son müşterimize geldi. Bu da top istiyor. Bunu da gönderdik. Son bir müşterimiz kaldı. O da geldi. Hem zeytin istiyor hem jambon istiyor. Bunu da verdik. Ve turu bitirdik. Para geliyor. Parayla da tabii ki ne yapıyoruz? Güçlendirme yapıp oynamaya devam ediyoruz. 600'e bir şey yapabilir miyiz? 600'e hiçbir şey. Şuraları güçlendirmek şu an mantıklı değil. <clears throat> Yapacağım şey bir tane daha tabldot açmak olur. İki tane tabak aynı anda dizerim. Sosisi güçlendiririm. Bunu da bir kere tabii ki güçlendiririm. En az 2 tava olması lazım ileriki turlarda. 800 paramız oldu. Yine hiçbir şey yapamıyoruz 800'e. Böyle gördüğünüz gibi burada ilerleyip Bitiriyoruz. Bitirdikten sonra ya da bitirmeden önce mesela buradan sıkıldınız, başka bir yer oynamak istiyorsunuz. Ne yapacağız? Önce bitirdiğimiz yer neresiydi? Fast food kısmı. Buradan hemen son turda 800-800 para kasıp 5000 olduğumuzda elmasla harcayıp ya da 10.000. Burayı mesela ben bunu yapacağım diyorsanız 10.000'e burayı açıp buradan başlayabilirsiniz. Veya ben fırında pasta yapacağım diyorsanız 5000 para biriktirip burayı açabilirsiniz. Ve orada artık sizin zevkinize kalmış. Mesela gurme restoran. Burada çeşit çok. Burası biraz zorlayıcı olur büyük ihtimalle. Durmadan elinizi hareket ettirmeniz gerekir. Evet arkadaşlar, bugün de yemek yaptık. Hamarat ellerimizi konuşturduk. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere arkadaşlar. Tekrar söylüyorum. İstediğiniz bir oyun, mobil oyun varsa aşağı yorumlar kısmına yazabilirsiniz. En hızlı şekilde incelemeye çalışacağım. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.